Bugün Hint düğününe gittik. Ee, daha önce dans stüdyosunda tanıştığımız bir Hintli e, genç kız bizi davet etmişti.
Do you know her?
Uh, no, I don't. Hi, how are you?
Ah.
She's, she's the bride. She's getting married in another two weeks.
Ah.
Oh, really?
Yeah.
Oh.
Congratulations.
Thank you.
Very nice.
Where are you from?
Turkey.
Oh, I have a Turkish neighbor.
Oh, really? Aa, Türk komşusu varmış.
Ah. Ah. Oh,
Ah, thank you.
Would you like to join my wedding?
wonderful.
Ah, really?
Yeah.
Aa, bizi düğününe davet ediyor. Gider miyiz?
Oh, really? Oh, wonderful.
Tabii, tabii gideriz.
Tabii hayatım, yani ben kendi adıma söyleyeyim, hayatımda ilk kez Hint düğününe gidiyorum. Tabii ki düğün her yerde düğün, yani gelinle damat için yapılan güzel bir eğlence. Ama mesela hani e, bence Türkiye'de en çok dans edilir diye düşünürdüm böyle düğünlerde. Onlar bizden daha çok dans ediyorlar.
Safiyeciğim, damatla e, geline beyaz orkideyi söyleyelim, değil mi?
Tamam.
Yani nefesim bile yok.
Ay sana yakışır çıkar hayatım.
Ah.
Senin sesin var.
Tabii tabii, sesi gazlayın gazlayın olmayan sesle şimdi.
Şöyle bir o Hintliler görsün hayatım bir Banu Alkan'ı şöyle bir kendine bir göster şöyle attırıver.
Ya. Tabii tabii. Ya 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 ya. Hello. Oh, thank you. Oh, thank you. Yeah.
You're very beautiful, ma'am.
Oh, thank you very much.
Have you dance?
Yeah? Really?
Yeah.
Oh.
Come.
Oh. <laughs> Thank you. Ah. Come on, Istanbul going to.
Yes, come, come.
Come. <laughs> Ateşli dudaklarını öpmeyi öyle özledim. Öpen o gül dudaklarını deliler gibi özledim.
Beyaz beyaz orkide,
Thank you, thank you.
deli miyim sanki ben?
Heyecanlandırdı beni. Kaç yaşındasın dedim, yirmi dört. Şöyle bir düşündüm. Hmm, hmm, hmm.
Hmm, hmm. Ya çok hmm, bilmiyorum. Olabilir de neden olmasın? Aşk bu.
Ay Banucuğum ağzına sağlık ya. <laughs> Ne güzel okudun canlı canlı.
Tabii ben, ben sizin yanınızda rica ederim.
Sen, sen okursun.
Üstadsınız canım benim.
Estağfurullah, sen okursun da ben okumaz mıyım hayatım?
Üstadsın.
Bir de ben okuyayım bari şöyle bir.
Oo evet ya şöyle. Hele sen hasta da değilsin.
Ha, gelinle damadımıza.
Gerçek bir ses görsünler
Evet şöyle.
Evet, gelinle damadımıza böyle bir sürpriz yapalım.
gerçekten. Hadi ağzınıza sağlık şimdiden.
Şöyle jest yapalım.
Hazır rahat, siz rahatsız değilken böyle şakırda.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. I am singer, Turkish e, televizyon artist, şantöz. Yes. Star. Yeah. E, dün e, Turkish Airlines geldik buraya. <laughs> Ama evet. Ne yapayım ben size? Şöyle. Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. O yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz başımı eğdirme beni.
Allah Allah.
O yüzden ömrümden giden gidene, şu öksüz gönlümü acıtma beni.
Wow.
Yeter mi bu kadar?
Bravo! Bravo! Hadi bir şarkı daha söyleyin.
Ben de bir şarkı söyledim. Hemen ardından tabii ki o, o düğüne damada bir jest olması gerekir. Ee, bir ses duysunlar. Bir sesimizi duyuralım. Güzel bir ses duysunlar. Hemen bir orkidenin arkasına. Güzel oldu. <laughs> Yani <laughs> biz tabii ki Banu'yu biz şey olarak kabul etmiyorum ben tabii ki. Şarkıcı olarak herkes onu öyle görmüyor. O bir şov amaçlı okuyor, ediyor. One, one e, şarkıya ne deniyordu unuttum. One, two, two. Şarkı okuyayım mı? Yani iki. Ha? Okuyayım, tamam okuyayım peki. Okuyayım. Ee, benim albümümden okuyacağım. Nankör sevdim ama değmesin. Nankör. Ay dur şarkımı unuttum. Ayol dur bir başka okuyacağım. Ay ayol çocuklar ben sizi görünce ben böyle aklım gitti. Başka okuyacağım. Aklıma geldi. Daha benden ayrılmadan başka sevgili buldun. Saadet hiç belli olmaz. Sevgilim mesut musun?
Şimdi artık yalnızım, ağlamak neye yarar?
Yalnızım.
Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var, sevenin Safiyesi var. <laughs> İşte bu.
Bravo.
Ay, evet, Allah mesut etsin. Teşekkür. Thank you very much. Thank you very much. Evet. Evet, ben bir daha evlenirsem Hindistan'da evleneceğim. Oh, hakikaten böyle bir düğün ister isterim. Hint düğünü gibi bir şey isterim. Çok güzel bin bir gece masalları gibi. Beyaz atlı prensim gibi ata binsin gelsin. Ee, öyle başına bir şeyler sarsın. Çok hoşuma gider. Değişik bir atma giyim tarzları var. Ee, hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti.
Safiyeciğim gerçekten şarkıların güzel ama hiç düğün şarkısı değil bunlar.
Ah.
Biraz böyle coştursaydım ben onlara lipstick yani aşk şarkısı söylerken
Sen var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? İyi çocuğa yani e, yamuldun maşallah.
ama götürüyorum İstanbul'a zaten.
Gözün kaldı.
Ben bir Hintli bulmadan gitmeyeceğim diyorum.
Ay gözün. Ay,
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.